Evet. Şu andan itibaren e, gelen Remix'in e, iki otuzluk şişme botunun kurulumunu yapacağım. Bakalım ne kadar sürecek. Başlıyorum. İlk önce kutusunu açacağım. Yeni aldım. Vatana millete hayırlı olsun. Evet. Şişme botları dikkatli açmak gerekiyormuş. Çünkü kesilmiş. Ben bıçakla açıyorum ama tabi bota zarar vermeyecek şekilde. Bunu da evet, keselim. Şöyle yapayım. Evet. Meyve bıçağı açacağım. Evet. Neymiş? Evet, bu çantası. Nasıl çantası sen? Güzel mi? Çantası. Şimdi evet. Gayet güzel kürekleri var. Evet. Bakalım ne kadar zamanda kurabileceğiz. Evet, bu kutumuz. Evet. Kırmızı gri bot. Evet. Şöyle. Burada başka neleri var? Evet. Şu, evet, iki tane yandan dengede tutmak için e, alüminyum demirler. Bu oturağı. Büyük ihtimalle evet, oturağı. Bu da tahtaları. Asıl ağır olan galiba bu. Yani toplamda otuz beş kilo. Herhalde bu kaç kilodur bilmiyorum ama neredeyse bu on kiloya yakın bu var zaten. Tahta. Evet. Başka ne çıktı? İçinden ne çıkıyor? Bakıyoruz hepsine.
Şöyle, evet. Kendi renklerinde beyaz, kırmızı ve siyah olan e, tamir seti çıktı içinden. İnşallah hiç lazım olmaz. Evet, bu da var. Başka nesi var? Bir adet pompa. Bunu da açalım. Evet, şu şekilde. Pompasını şuraya takıyoruz. Şuraya takıyoruz. Çevirmeli galiba. Evet, bakalım. Bağırıyor. <laughs> Evet. Bunu da kenara aldık. Şimdi botumuzu açalım. Sert bir şeymiş ya. Evet, bağlama yeri. Evet. Motor bağlama yeri. Henüz motorumuz yok. Motorumuzu alınca bağlayacağız. Nasip olursa. Şimdi bunu şişirelim. Ee, YouTube'da sağ olsunlar e, video çeken arkadaşlarımız oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Önce biraz şişirmemiz gerekiyor. Onları yerleştirdikten sonra tekrar şişirmemiz gerekiyor. Hiç kurmadım. Hayatımda ilk kez kuruyorum. Bakalım.
Bakalım şişecek. Şişirmeye başladı. Evet. Ben e, araba pompasıyla şişirmeyi düşünüyorum. on iki voltluk araba pompası var bende. Onunla şişirmeyi düşünüyorum. Bir subap takıp onunla şişirmeyi düşünüyorum ama şimdilik bakalım. Bununla şişirelim. Bakalım tam şişirmeyeceğiz. Önce e, malzemeleri yerleştirdikten sonra tam şişireceğiz. Biraz daha şişirdik iyi. Bu kadar şimdilik yeterli. Diğer kısmı şöyle. Şöyle daha iyi görünmesi için şöyle çekeyim. Bakalım acemiliğimde yani hem anlatarak bakalım kaç dakikaya kurabileceğim. Tabii öğrendikçe evet. Bu şekilde evet. Yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Bakalım şimdi şunları yerleştireyim bir. Yerleştiremezsem tekrar biraz daha şişireyim.
İki numara. Bir, zaten numaralandırmışlar. Bir numara büyük ihtimalle ilk yerleştireceğim. Onu yerleştiriyorum. Bu arada tabii kenarlardan kestirmemek için dikkat etmem gerekiyor büyük ihtimalle. Ona da dikkat ediyoruz. Evet. Şu şişeyi koyayım. Evet, birincisini yerleştirebildim mi bilmiyorum ama herhalde yerleştirmişimdir. Şimdi ikinci parçayı yerleştireceğim. Şöyle olması gerekiyor. Evet, ikinci parçayı da yerleştirdik. Üçüncü parçada sıra. Bu da üçüncü parçası. Tabii ilk parçayı biraz daha ileri kaydırmamız gerekiyor.
Evet. Üçüncü parçayı da yerleştirdik. Şu ikisini kaldırıp birleştirmem gerekiyor galiba. Şöyle. Bunda biraz zorlanacağım galiba. Diğerini yerleştiremediğim için. Biraz daha şişirsem daha mı iyi sanki?
Dolabı yıkacak.
Hı?
Dolap yıkılacak.
Sana yardım eder misin? Az şuradan tut. Evet, biraz eşimizden yardım istedik. Evet. Oturttuk. Teşekkür ederiz. Anlatıldığı kadar <laughs> kolay değilmiş aslında. Yani çok küçük bir yardım gerekiyormuş. Olmasa da olur ya, zamanla öğrendikçe büyük ihtimalle daha kolay yaparım. Evet, şimdi bunu da ayakta durmamızı kolaylaştırmak için denge çubukları. Bunu da Şöyle halının üstüne getir. Şöyle arkamı dönmeyeyim. <laughs> Bu kadar yeterli galiba.
Değil.
Ee, burada bir takarken biraz daha dikkatli sökmemiz lazım. Evet. Normal emniyet varmış. Bilmiyormuş.
Demirler yandı.
He?
Demirler yandı.
Onlar daha mı farklı koymak lazım? Alta doğru mu koymak lazım acaba?
Yanlarda boşluklar var ya.
Nasıl?
Şuralar bu nedir? Buraya mı koymak? Oturağı nereye koyacağım?
Nasıl?
Oturak var ya orada.
Bak şuraya.
Nasıl koyacağım ben?
Şimdi onu o geçirmeli o. Ne oldu? Yine aynı şey oldu. Şu emniyet emniyet valfını bir dakika. Şimdi Bilmiyorum kaç dakika oldu ama artık bundan sonra neredeyse hazır gibi. Bundan sonra motoru takacağız. Şimdi ben şöyle düşündüm, içinde uyuyabilir miyim, yatabilir miyim? Ha, şeyini takalım. Nedir oturağını da takalım. Oturağı.
O demirler oturak için.
Hangi demir?
O alttaki demir.
Yok. Bu şuraya geçiyor. Ama sanki bir şey daha var gibi. Ama ne var acaba? Şu şuraya geçiyor. Ha, geçiyor. Eğer bunda şey varsa zaten ha, bunda varmış zaten. Ya ben yoktu zannettim. Şöyle geçiyor. Burada istersen iki tane oturak da takabilirsin. Oturak mı? Şu anda oturak şöyle. Ya da <coughs> yakın istersen yakın yaparsın motora. Ben içinde uyuyabilir miyiz? Onu düşün. Bir bakayım. Uyu. Dinlenmek amaçlı uyuyabilirsin. Bence e, şöyle ilk küçük mü aldım diye düşünmüştüm ama bence ancak yani bundan büyüğünü kurmak, yapmak, etmek daha büyük bir işkence. otuz beş, otuz beş kilo, diğeri olacak e, uzun alsam altmış kilo. altmış kilo indirip
Kaç kişiyi kaldırıyor?
bu üç, iki yüz doksan kilo. iki yüz doksan kilo kaldırıyor. elli kiloluk dört <laughs> elli kiloluk dört kişi. Normalde iki kişilik.
Ah.
Evet. Şurada bakıyorum C E belgeli iki kişi diyor. iki yüz doksan kilo. Maksimum motor e, power üç dört H P. Yani demek ki e, dört H P'ye kadar. Zaten çok büyük bir motor almayı düşünmüyorum. Bunları gezdirmek, takmak zor iş. İnşallah bir tane yat alırsam bunu e, küçük yerlere gitmek için kullanacağım. Güzel. Olmaz mı? Bu şey e, nedir? Tekneye takmak için küçük yerlere gidiyorsun ya, koylara falan yani gitmek için.
Bir başlangıç. Bunun motorunu alacağız. Bunu bir de e, şemsiyesini aldım şimdi işte. Yani şey tentesini. Tentesi iki, iki metre. Demek ki buraya olur. Şuraya bir kız, birini şuraya, birini dört tane iki metre. Oh, yapıyorum. Küreklerini takmadım ama bu montaja dahil olan. Küreklerini de takayım mı? Takayım ben. Onu da takmayı öğreneyim. Evet, küreklerimizi takalım. Şöyle bu. Evet. Bunu böyle. Şuradan da takma yeri var. Şunu açıyoruz. Ve geçiriyoruz. Ve bunu böyle mi diyor? Neyse fark etmez. Şöyle yaparız. Bunu da taktık mı? Evet, kürekleri de taktık. Demir almak vakti gelmişse zamandan meçhule giden bir bot kalkar bu limandan. Olur musun? Diğer takalım. Takalım da kimse geçelim. Evet. Ne yapacak bu? Ayağımızı yerden değil, nereden kesecek? Denizden kesecek. Nasıldı? Okey. Şöyle takalım. Ne dedim?
Ama ben e, gördüğüm kadarıyla e, malzemeleri kroma benziyor. Yani paslanmayacağını ümit ediyorum. İnşallah paslanmaz. Çünkü deniz tuzlu su. Biz daha çok denizde kullanacağız. Tuzlu su ne yapıyor? Yakar. Şu anda yolculuğa, yolculuğa çıktığımızı düşünüyoruz. Sen büyüklüğü nasıl sence? Yeter mi? Kaç dakika olmuş bakalım. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz. Şöyle yandan önden de gösterelim.